AK Parti İskenderun 8. Olağan İlçe Kongresi Kapalı Spor Salonu'nda büyük bir kalabalık topluluğunun katılımıyla şölen havasında gerçekleştirildi ve başkanlığa Bülent Özer yeniden seçildi. Kongreye eski Kültür ve Turizm Bakanı Mahir Ünal, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, bölge milletvekilleri, AK Parti MKYK üyesi eski Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, İl Başkanı Mustafa Erdoğan, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Payas Belediye Başkanı Bekir Altan, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, eski belediye başkanları ile çok sayıda partili üye ve delegeler katılım sağladı. Divan heyetinin oluşturulması sonrasında saygı duruşu ve İstiklal Marşı gür bir sesle okundu.
Nihayet bu seçimde partimizin adayı Sayın Muhammed Öntürk Başkanımızla beraber sokak sokak, cadde cadde çalışarak özellikle milletvekilimiz başta Sayın Abdülkadir Özel'le beraber koordinasyon halinde İskenderun'da ve İskenderun Belediye Başkanımız Hikmet Dönmez'le, önceki dönem Belediye Başkanımız Fatih Koçoğlu Başkanımızın da beraber İskenderun'un 45 mahallesinde çok güzel çalışmalar yaptık ve bunun sonucu nihayete erdirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni kazandı. Tekrardan başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum, iki başkanımıza da. Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda nasıl bir vaziyetteyse Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız da Hatay'ı aynı vaziyette devraldı. Hatay çöp, çukur, çamur içindeydi. Allah'a şükür şu an hem İskenderun Belediye Başkanımız hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Hatay Büyükşehir'in 10 yılda yapmadığı hizmetleri şu an yapmaya başladı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin daim olmasını diliyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Rabbim mahcup etmesin, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, il teşkilatımızla beraber güzel hizmetler yapmaya vesile kılsın diyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce ilçe başkanımız çok anlamlı konuşmalarda bulundu. Ve konuşmalarda bir gurur vardı, fark ettiniz değil mi? Bir mutluluk vardı. Bugün bu mutluluğu bize yaşatan, bu gururu bize yaşatan İskenderun'da, Büyükşehir'de, geçmiş dönemdeki ilçe belediyelerinin devamı olan AK Parti belediyeciliğini, Büyükşehir'le beraber İskenderun'da ve Büyükşehir'de işte AK Parti belediyecilik budur dedirttiren tek bir şey var. Tek bir irade var. Bu irade bugün bu salona gelip bizleri destekleyen, bugün bu irade sokak sokak alın teri döken, bugün bu irade Yağmurda çamurda, paçaları ıslanan, bugün bu irade sadece el açıp dua eden AK Parti'ye gönül verenlerin iradesidir. Onun için bu irade emin olun ki kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, sonsuza kadar bir ruh olarak AK Partili ruhu yaşayacaktır. Rabbim AK Parti'nin içerisinde bu iradeye sahip çıkarak birlik ve beraberlik içerisinde sonsuza kadar dostlukların, birlikteliğinin devam etmesini sağlasın. Sayın Seyfi'nin gibi, Sayın Fatih Tosyalı'nın çok değerli, kıymetli hizmetleri oldu. Ama bizim elimiz daha rahat. Niye? Önümüzde abimiz var, Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Onlardan aldığımız güçle imkanlarımızı birleştirerek en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Depremin yıktığı bir İskenderun yollarıyla, yolaklarıyla, kaldırımlarıyla, sokaklarıyla toparlanmayı bekliyor. Ve bu toparlanma sürecini Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber en kısa sürede biz hayata geçirip toparlayacağız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
AK Parti'ye gönül vermiş can dostlar, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın milletvekillerim, AK Parti milletvekilleri 4 tane, MHP milletvekili, MHP il başkanı, kol kola verdik. MKYK üyemiz Orhan Bey, Allah razı olsun, kol kola verdik. Samimiyetle bu şehrin basmadık alanını Büyükşehir Belediye Başkanımızla gezdik. Evet, bizim bu şehirde bir derdimiz var. Kolay değil. Sadece Antakya'nın %87'si yıkılmış. İnsanların ocakları yok, işleri yok, aşları yok. Evet, parti olaraktan, AK Parti olaraktan bizim bir derdimiz var. Seçime gittik. 31 Mart seçimlerinde bu şehir, İskenderun şehrinden bahsediyorum, üzerine düşeni yaptı. Allah kendilerinden razı olsun. Ben onlardan razıyım. Hem belediyeyi aldı, hem büyük şehire de gereken desteği verdi. Allah razı olsun kendilerinden. Devletimiz ne yaptı? Bakın, ulaştırma alanında 132 milyarlık yatırım. Evet, Hassa Payas Tüneli, Amanos Tüneli diyoruz, Belen Tüneli, Topboğazı Hatay Otoyolu, havaalanı pistleri tam 132 milyar. İskenderunlu havaalanına 10 dakikada gidecek, Antakya'ya 15 dakika tünelden karşı tarafa geçecek. Devlet üzerine, hükümet Üzerine düşeni yaptı mı? Daha bu kadar değil. Sağlıkta bir yılın içerisinde 1100 yataklı hastanesi vardı sadece Antakya'nın. 950 yatağını gece gündüz çalışarak yaptılar mı? Yaptılar. Hepinize selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun.
8. Olağan kongremiz ilimize, ilçemize hayırlı mübarek olsun. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. 22 yılda bugün elhamdülillah ülkemiz çok önemli noktalara geldi. Hatay 31 Mart'ta Cumhur İttifakı olarak siz kıymetli hemşerilerimizin özverili gayretleriyle, özellikle hanım bacılarımızın birebir mücadeleleriyle 10 yıllık belediyecilik anlayışını tıpkı 22 yıl önce Türkiye'nin geleceğine vurduğunuz o damga gibi değiştirdiniz. Yükümüzün ne kadar ağır olduğunu biliyorum. Allah bizleri milletimize karşı mahcup etmesin. Kıymetli belediye başkanımız Mehmet Dönmez kardeşimle el ele sırt sırta vererek İskenderun'umuzu da diğer belediye başkanlarımızla da beraber ayrı gayrı demeden 15 ilçemizi de ilimizi de güzel bir noktaya inşallah getireceğiz. Kıymetli arkadaşlar, biz çok geçmişi anlatmamıza gerek yok. Biraz önümüzü anlatmamız lazım. Çünkü bu şehrin umuda ihtiyacı var, birliğe ihtiyacı var, beraberliğe ihtiyacı var. Allah nasip ederse milletvekillerimiz, Abdülkadir Özer vekilime ayrıca teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, teşkilatlarımız el ele vererek İskenderun sahilini inşallah kısa süre içerisinde Çevre Bakanlığımız tarafından başlattırıyoruz. Feyzan kanalının ihalesine hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Çok, çok kısa sürede inşallah farklı bir Feyzan'ı göreceksiniz. İskenderun'un otobandan alaya kadar olan kısmını o ucube battı çıktığı inşallah düzenleyip revize edip yeniden İskenderun'umuzla buluşturacağız. Biz milletimizin emrindeyiz, sizlerin emrindeyiz. Sizlerin bize vermiş olduğu bu mührü inşallah en iyi şekilde taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Kongremiz tekrar hayırlı mübarek olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Sevgili İskenderun hemşehrilerim, kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bizler millet olmayı devlet olmaya tercih etmiş bir ecdadın ahfadıyız. Nasıl bir coğrafya üzerinde hangi güvenlik sınavaları ve riskleriyle bilahare tehditlere dönüşen bu risklerle karşı karşıya kaldığının, bulunduğunun farkında olan insanlarız. Hataylılar birlikte yaşamanın, beraber yaşamanın, farklı kültür ve kimliklerin tek bayrak altında, tek çatı altında, tek vatan altında, aynı coğrafyanın kaderdaşı yurttaşlar olarak yaşama bilincine, şuuruna müdrik insanların bulunduğu bir coğrafya. Dolayısıyla bu coğrafyada inşallah ilelebet kardeşlik içinde, huzur içinde, barış içinde, esenlik içinde buraları bir darüsselam olarak inşa etmemize ve buraları bir barış yurdu olarak sürdürülebilir kılmamıza ne terör, ne dış güçler, ne de onların maşaları engel olamayacak Allah'ın izniyle. Biz şunu söylemiştik seçimlerde: Hatay'ı yeni ve dev bir yerel kalkınma hamlesi bekliyor. Demin Büyükşehir Belediye Başkanımızın verdiği müjdeler, inanın 10 yıldır Hatay sokaklarında konuşulup acaba yapılabilir mi diye kara kara düşündüğü müjdeler. Yapılır mı? 10 yılda dökülen asfalttan daha fazlasını 6 ayda yapan bir irade bu hizmetleri yapar mı? Sevgili İskenderunlar, yapar mı? Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kongremizi teşrif eden bütün misafirlere şükranlarımı sunuyorum.
Değerli milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanımız, MHP İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, hasılı Türkiye davasının kalbinde, yüreğinde, zihninde bir derde dönüştüğü AK Parti sevdalısı kardeşlerim. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan ve bu mutlu gününüzde bu heyecanınızı paylaşmaktan son derece mesudum. İl başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle, daha önceki dönem milletvekillerimizle bütün Hatay'ın birlik, beraberlik içerisinde olduğunu gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü şu çok önemli. Bir şehri ayağa kaldıracak olanlar o şehrin evlatlarıdır. 6 Şubat'ta hep beraber büyük bir acı yaşadık.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devlet, millet bir oldu, kenetlendi ve hamdolsun yaralar hızla sarılıyor. Hatay'da gördüklerimi Cumhurbaşkanımızla da, heyetlerimizle de bizatihi bu güzelliği paylaşacağım. Ben çabalarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İskenderun Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize, geçmiş dönem milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Şimdi güzelliğe bakar mısınız? AK Parti'de mevki ve makam yoktur. AK Parti'de görev ve sorumluluk vardır. Arkadaşlarım Mehmet Bey milletvekilliği yaptı, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı. Biz bize verilen görev ve sorumlulukla ilgileniriz. Makam ve statüyle değil. Dava arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah güçlerini, birliklerini, beraberliklerini daim etsin. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlçe başkanımıza bundan sonraki süreçte muvaffakiyetler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Kalın sağlıcakla.